Sao Paulo Üniversitesi'nin tıp bölümünde bir dolapta gizlenmiş ortalama 40 yaşlarında bir insan iskeleti sahibinin hayatına pencere aralıyor. Bu iskeletin kalça kemiğindeki kırık bir motosiklet kazası geçirdiğini ve sol elmacık kemiğindeki küçük bir çatlak ise ağır bir sinüzit geçirdiğini gösteriyor. İlk başta sıradan bir insan iskeleti gibi görünse de aslında büyük bir sır taşıyor. Çünkü bu iskelet hayattayken tarihin gelmiş geçmiş en karanlık, en kötü insanlarından birine ait. Sao Paulo Üniversitesi'ndeki bu insan iskeleti bir zamanlar tahmini 400 bin kişinin ölümünden kişisel olarak sorumlu ve kötü şöhretli Auschwitz toplama kampında doktorluk yaptığı süre içerisinde en vahşi deneyleri canlı insanlar üzerinde gerçekleştiren bir Nazi savaş suçlusuna ait. İşte bu videonun konusu Auschwitz'teki mahkumlar tarafından ölüm meleği olarak adlandırılan Dr. Josef Mengele. Buyurun başlayalım. Bu tür sapkın insanların hikayeleri genelde çocukluklarında geçirdikleri travmalarla başlar. Ancak Doktor Mengele'nin çocukluğu hiç de öyle sanıldığı gibi travmalarla geçmedi. Mengele 16 Mart 1911'de Almanya'nın Bavyera eyaletinde yer alan Günzburg'da doğdu ve babası başarılı tarım ekipmanları üreten bir kurumun kurucusu ve sahibiydi. Genç Mengele her yönden güçlü görünen yetenekli bir öğrenci, aynı zamanda atletik yapılı bir sporcuydu ve sanatla da ilgileniyordu. Bu güçlü görünümüne bir de yakışıklılığı eklenince karşı cinsten oldukça ilgi görüyordu. Bu başarılı okul kariyerinden sonra Frankfurt'ta Kalıtsal Biyoloji ve Irk Hijyeni Enstitüsü'nde çalışmaya başladı. Orada öjeniye ilgi duyan ve istenmeyen genetik özelliklere sahip insanları zorla kısırlaştırmaya inanan Ottomar Freiherr von Weicher'in yanında çalışmaya başladı. Bir başka deyişle kelimenin tam anlamıyla ırkçı bir pislikti ve özellikle Mengele kendisi gibi olan insanların ırklarını en üste, diğer bütün herkesin ırklarını en alta koyan ırksal hiyerarşi hakkındaki bu fikirleri çabucak benimsedi. Mengele 1937'de Nazi Partisi'ne üye oldu ve ertesi yıl Hitler'in kişisel paramiliter SS'lerine kaydoldu. Bir yıl sonra da ilk eşi Irene'le tanışıp evlendi. Bu mutlu olduğu zamanlardı çünkü evliliğinden 2 ay sonra Temmuz 1939'da İkinci Dünya Savaşı başladı.
Fransa ve Rusya'da hizmet verdiği bu süreç içerisinde yanan bir tanktan iki askeri kurtardığı için birinci sınıf bir demir haç başta olmak üzere pek çok madalya kazanan mükemmel bir asker oldu. 1942'de savaşta başından ağır şekilde yara aldı. Ancak bu ne onun için ne de onun zihninden yararlanmak isteyenler için bir son değildi. 1943'ün başlarında Auschwitz toplama kampına transfer edildi ve burada kamp doktoru olarak göreve başladı. Ancak bu ünvan ona pek de uygun değildi. Çünkü diğer Nazi doktorları hastaları tedavi etmiyor, direkt gaz odalarına gönderiyorlardı. Kısacası Auschwitz'in hasta tedavisiyle hiçbir ilgisi yoktu ve burada Hipokrat çoktan unutulmuştu. Auschwitz toplama kampı zorunlu çalışma için kullanılıyordu ve bu nedenle bir tren dolusu yeni mahkum buraya geldiğinde yapılacak ilk şey aralarında çalışabilecek kadar uygun olanları belirlemekti. Auschwitz'e gelen tüm insanların en az %75'i neredeyse çocuklar, hamile kadınlar ve yaşlılardan oluşuyordu. İçlerinden işe yarayacakları seçmek, uygun olmayanları ise gaz odalarına göndermek Nazi doktorlarının işiydi. Bunu bağlamına oturtmak gerekirse Mengele 400.000 mahkum haricinde 1,5 milyon insanı da dolaylı olarak öldürttüğü biliniyor. Diğer doktorların raporlarına göre Mengele yaptığı işten o kadar zevk alırdı ki işini hiç aksatmaz, sürekli gülümseyip ıslık çalarak mahkumları seçerdi. Hatta kendi mesaisi dışında dahi diğer doktorlara yardıma gelirdi. Tabii aslında tüm bunların özel bir nedeni vardı. Mengele, Auschwitz kampının Aryan ırkının ampirik üstünlüğüne yönelik araştırmalarına devam etmesi için mükemmel bir yer olduğunu fark etmişti. Nazilerin gözünde kamplardaki mahkumlar insan bile değildi. Bu da Mengele'nin kamplardaki mahkumları denek olarak kullanabileceği anlamına geliyordu. Kampın üst düzey yetkilileri bu fikre sıcak baktılar ve derhal bir laboratuvar inşa edildi. Daha sonra tüm mahkumların en ince ayrıntılarına kadar tüm vücutları kontrol edilip cüce, kambur, kısa veya vücudunda en ufak anormallik bulunan mahkumlar Mengele'nin seçimine sunuldu. Mengele hemen hepsini kendi genetik tuhaflıklar koleksiyonu için seçti. Daha da önemsediği bir şey vardı, o da tek yumurta ikizleri. İkiz çalışmaları bilimde bugün bile önemli bir araç olmaya devam ediyor. Çünkü tek yumurta ikizleri neredeyse aynı DNA'yı taşıyor. Bilim insanları bu klon benzeri özelliğin ikiz araştırmalarında paha biçilmez olduğunu düşünüyor. Neyse, bu başka videonun konusu. Mengele, Aryan ırkı genlerini, arzu edilen özelliklerini, fenotiplerin gelişiminde belirleyici faktör olduğunu kanıtlamak için laboratuvarında kullanmayı planladı.
Böylece güçlü Alman ırkına yardım etmenin bir yolunu bulmayı umuyordu. Hitler'in çılgın ideallerine göre bu deneyler sayesinde Alman anneleri dünyaya daha hızlı yayılmak için kendilerine ait güçlü Aryan ikizleri doğurabileceklerdi. Bugüne kadar izlediğiniz en korkunç, en rahatsız edici korku filmlerini bir düşünün. Mengele'nin canlı laboratuvarında yaşananların yanında çok hafif kalır. O kana bulanmış koridorlarda neler olup bittiğini muhtemelen hiçbir zaman tam olarak bilemeyeceğiz. Çünkü bu deli doktor Almanya'nın savaş kaybedeceği netleştiğinde kayıtların çoğunu yok etti. Ancak bildiklerimiz hayal gücümüzün bile ötesinde. Mengele laboratuvarında denek ikizlerinden bazılarının gözlerini Aryan mavisine çevirmek için kimyasallar enjekte etti. Bazılarına da anestezi uygulamadan amputasyon yaptı. Yani işe yaramaz denilerek organları kesilip atıldı. Çoğu da hadım edilme gibi kapsamlı ameliyatlara tabi tutuldu. Bazı durumlarda ikizlerden birine kasıtlı olarak tifüs veya tüberküloz gibi hastalıklar bulaştırılmış, öldüğünde ise diğer ikizi de direkt olarak öldürerek hastalığın etkilerini incelemek için karşılaştırmalı otopsi yapılmıştı. Mengele önemli soruların yanıtlarını arayan bilim adamı olduğunu iddia etti ama tabii ki bu sadece bir maskeydi. Bazen bu maske kalktığında altındaki canavar görülebiliyor. Bir Auschwitz mahkumu Mengele'nin yeni doğmuş bir bebeği kampın çatısından attığını, bir başkası da Mengele'nin tek bir gecede 14 çocuğu doğrudan kalplerine kloroform enjekte ederek öldürdüğünü gördü. Hayatta kalan bir başka kişi ise Mengele'nin bir keresinde yapay olarak yapışık ikizleri yaratmak amacıyla iki çocuğu nasıl birbirine diktiğini anlattı. Bu çocuklar 2 gün sonra kangrenden öldüler. Tüm bunlar bilim değildi. Hayal edilebilecek en sadist cinayetlerdi. Mengele'nin laboratuvarına alınan 1500 kişiden sadece 200 kişinin canlı çıktığı düşünülüyor. Ölenler kesilerek ayrıldı ve daha fazla çalışma için vücutlarının çeşitli bölümleri çıkartıldı. Özellikle ilgi çekici olan gözlerdi ve laboratuvarın tüm duvarları gözlerle doluydu. Her biri vitrindeki bir kelebek gibi sabitlenmişti. Hayatta kalan birkaç kişi Mengele'nin laboratuvarı dışında deneklerine sık sık nezaket gösterdiğini, özellikle çocuklara şeker ve süt dağıtarak ona amca demelerini istediğini söylediler.
Sabahları şekerleme, akşamları neşter. Ne tür bir insan böyle bir şey yapabilir ki? Bu mutlak ahlaksızlık 2 yıl boyunca kontrolsüz bir şekilde devam etti. Ta ki ölüm meleği Ocak 1945'te Sovyetler tarafından kurtulmasından hemen önce Auschwitz'i terk etmek zorunda kalana kadar. Mengele sonunda Çekoslovakya'ya kaçtı ve Amerikalılar tarafından yakalandı. Keşke hikayenin bu noktasında Mengele'nin cezasını çektiğini söyleyebilseydim. Nürnberg'de yargılandığını ve hayatının sonuna kadar tek hücreli bir hapishanede çürümeye mahkum olduğunu söyleyebilseydim. Ama maalesef bu hikaye böyle ilerlemiyor. Gözaltına alınmasından sadece bir ay sonra dünyanın en çok aranan kişilerinden biri olan Mengele özgür bir adam olarak serbest bırakılıyor. Nedeni ise kimliğinin doğru bir şekilde tespit edilememiş olması. Başlangıçta gerçek adıyla kayıtlı olmasına rağmen Mengele bir şekilde çatlaklardan sıyrılmıştı. 4 yıl boyunca Bavyera'nın gözden uzak en iç kısımlarında çiftçi olarak çalıştı ve daha sonra Nazi savaş suçluları için çoğunlukla Güney Amerika'ya kaçış yolları sağlayan bir kanal buldu ve Almanya'dan Arjantin'in başkenti Buenos Aires'e kaçtı. Orada başlangıçta Nazi sempatizanları tarafından korunuyordu. Ama kendini gizleme konusunda umursamaz davranıp şehir merkezinde gösterişli bir daire satın aldığında işler değişti. Üstelik bu da yetmezmiş gibi kendi adıyla Arjantin vatandaşlığına müracaat etti. Kısa bir süre sonra babasının Karl Mengele and Sons şirketinin bölgesel satış temsilciliğini yapmaya başladı. 50'li yılların sonlarında görünüşe göre bu Holocaust işini geride bırakmış olması gerektiğine karar vermişti. Çünkü ailesini ziyaret etmek, bazı eski dostlarıyla vakit geçirmek için Almanya'ya döndü. Bu arada tam 400 bin kişinin ölümünden direkt olarak sorumlu olan bir adamdan bahsettiğimi hatırlatmak isterim. Bu adam 2. Dünya Savaşı hiç yaşanmamış gibi hayatına öylece devam etti. Bu aşağılık insanın nasıl olur da elini kolunu sallayarak serbestçe dolaştığını düşünenler için cevap oldukça basit. Çünkü dünya onun öldüğünü bilmiyordu. Mengele 1945'te Amerika'nın elinden kayıp gittiğinden beri görülmemişti. Eğer gerçek adını kullanacak kadar aptal olmasaydı büyük bir ihtimalle tüm dünya onun yaşadığını asla fark edemeyecekti. Neyse ki o kadar da aptaldı. Ünlü Nazi avcısı Simon Wiesenthal'ın peşine düşmesi için gereken tek şey buydu. Savaşın ardından Mengele'nin eşi Irene, toplu katliam yapan kocasıyla birlikte Güney Amerika'ya taşınmayı düşünmemişti ve 1954'te ikisi resmen boşandı. Mengele'nin bu umrunda bile değildi çünkü boşandıktan hemen sonra merhum erkek kardeşinin dul eşiyle hemen evlendi. Sizin de malumunuz evlilikler ve boşanmalar çok fazla evrak gerektirir.
Boşanma belgesi sadece Mengele'nin hayatta olduğunu doğrulamakla kalmadı, aynı zamanda Buenos Aires'teki ev adresine de ulaşılmasını sağladı. Mengele'nin hala serbest olduğunu anlayan Simon Wiesenthal, Batı Alman hükümetini Mengele'yi tutuklaması için emir çıkarmaya ikna etti. Ne yazık ki Haziran 1959'da polis Mengele'nin dairesine girdiğinde ölüm meleği çoktan kaçmıştı. Aslında Mengele polislerin onun peşinde olduğundan haberi yoktu. Tamamen o farklı sebeplerden dolayı dışarıdaydı. Adamdaki şansa bakar mısınız? Mengele aile şirketi için çalışmanın yanı sıra arka sokaklarda kürtaj yapmak da dahil olmak üzere yasa dışı doktorluk yapıyordu. Bir gün yine kürtaj sırasında bir şeyler ters gitti ve kadın öldü. Tabii ki bu olayı duyan yerel basın olayın üzerine gitmeye başladı. Bu ilgi rahatsız edici bazı sonuçlara yol açabileceğini düşünen Mengele, Buenos Aires'i terk ederek Güney Paraguay'a kaçtı ve orada bir çiftlik aldı. İnanılmaz derecede akıllı olan Mengele, 1959'da Jose Mengele takma adıyla vatandaşlık aldı. Ne Simon Wiesenthal ne de İsrail Gizli Servisi Mossad onu adalet önüne çıkartamadı. Tabii ki bu işbirliği, yani ortak hareket edilerek aranması Mengele'nin gözünden kaçmamıştı. Artık aranan bir adam olduğunu biliyordu ve bu bilgi hayatını değiştirdi. Kimliğini gizlemek zordu ve Brezilya'ya taşınmak zorunda kaldı. Sürekli yakalanma korkusu kısa sürede sinirlerini yıprattı ve bu da sağlığını etkilemeye başladı. 1970'lerin başında görünüşünü değiştirmek için bıyık uçlarını çiğnemek gibi gergin bir alışkanlık geliştirdi. Bu o kadar kötü bir dürtü haline geldi ki bağırsaklarında dev bir sakal yumağı oluştu ve neredeyse ölüyordu. Çünkü başına konan ödüllerden dolayı artık iş bulması da çok zordu ve Nazi sempatizanlarından oluşan destek de azalmaya başlamıştı. Hatta aldığı paraları geri ödeme yapmazsa sırrını ifşa etmekle tehdit ederek ona şantaj bile yapmaya başlamışlardı. Mengele hayatının son yıllarında bir günlük tuttu. İçindeki kayıtlar fakir, depresif, paranoyak, karamsar ve sürekli kötü durumda olan bir adamı ortaya koyuyordu. Aslında hak ettiği adaletten çok uzak ama hiç yoktan iyidir. Ne yazık ki günlük yaptığı ağza alınmayacak kadar insanlık dışı olan bu cinayetlerden hiçbir zaman pişmanlık duymadığını ve Nazi ideolojisine olan inancının sonuna kadar bile sarsılmayacağını ortaya çıkarttı. Sonlarından bahsetmişken Mengele 1979'da Sao Paulo yakınlarında denizde yüzerken felç geçirdi. Felçten sağ kurtuldu ancak bir süre sonra ciğerlerine dolan birkaç litre sudan kurtulamadı. Auschwitz'ten ayrıldıktan yaklaşık 35 yıl sonra 7 Şubat'ta boğularak öldü.
1985 yılına kadar dünyanın geri kalanı ona ne olduğunu bilmiyordu. Batı Almanya, İsrail ve Amerika nihayet onu bulmak için ortak bir çaba göstermeye başladılar. Yaptıkları operasyon onları Sao Paulo eteklerinde bir mezarlıkta Wolfgang Gerhard adıyla işaretlenmiş bir mezara götürdü. Mezarın içindeki kemikler çıkartıldı ve adli tıp analizi bu kemiklerin Josef Mengele'ye ait olduğu sonucuna vardı. Ancak şüpheler devam etti çünkü Mengele'nin başına konulan ödül 3,4 milyon Amerikan dolarıydı. Bu teori 1992 yılında DNA testlerinin kemiklerin Mengele'ye ait olduğunu doğrulamasıyla çürütüldü. Bariz sebeplerden dolayı ailesi Mengele'nin iskelet kalıntılarının Almanya'ya iade edilmesini istedi ve bu yüzden Sao Paulo'nun Adli Tıp Kurumu'ndaki bir kutuda kilitli tutuldu. Ta ki 25 yıl sonra 2017 yılında bir öğretim üyesi onları öğretim yardımı olarak kullanabileceğini fark edene kadar. Aslında filtrelenmemiş kötülüğün er ya da geç ortaya çıkacağını biliyoruz. İster John Wayne Gacy'nin korkunç palyaço makyajı olsun, isterse Ed Gein'in korkunç soğuk gözleri olsun. İçlerindeki çürütülmüş kötülüğün eninde sonunda ortaya çıkacağını varsayıyoruz. Ancak Josef Mengele için durum böyle değildi. Bu resimde gördüğümüz kişi SS amblemi haricinde yakışıklıydı, büyüleyiciydi, harika bir gülümseyişi ve etkili bir dili vardı. Bu adam sadece koyun kılığına bürünmüş bir kurt değildi. O insan derisine bürünmüş bir canavardı. İkinci Dünya Savaşı'ndan günümüze kadar herhangi bir insanın yapabileceği en akıl almaz işkenceleri gerçekleştirdi. Ve hepsini de tatlı bir gülümseme ve güzel bir üslupla yaptı. Bu işlediği suçların bedelini asla ödememiş olması zamanımızın en büyük rezaletlerinden biri olmaya devam ediyor. Ben Tülay Albear. Bir dahaki videomda görüşmek dileğimle.